Babayı sevenler kanala abone olmayı unutmayın. Babayı kimin sevdiğini görmek istiyorum. Pes etme, bugün zor olabilir, belki ertesi gün daha zor olacak ama ertesi gün yeni bir güneş doğacak. Genç yaşta birini bulmayı umuyorum. Hayatınızı zorlaştırmayın, kendin yap hayatını düzenle, zaman gösterecek kim olacaksın? Kim senin olacak? Doğru yolda inşa edin, geç de olsa, namussuz bir kadınla evlenmeyin bir peri olmasına rağmen. Eğer insanlar vücutta yaralanırsa ne kadar acı çekersen çek, o bundan daha fazla acı çekiyor yaralanırsa. Zehir mideye girerse hayat biter. Ve bunu duyarsan ilişki biter. Eğer biri senden şüphe ediyorsa, o zaman üzülme, herkes altını ya da pırlantayı hatırlayacak, gerçek olup olmadığından şüpheleniyorum ama biraz demir şüphe etme. Para için çabalayan insanlar kardeşleriyle ilgileniyor, bu dünyada onun gibi insanlık dışı başka kimse yok. Eğer birisi başkaları gibi inanır, onu asla incitme çünkü insanlar inancını kaybediyor, yaşama isteği de kayboluyor. Tüm suçlardan büyük bir suç birisiyle ihanet etmek.